Çekilin! Çekilin! Çekilin!
Kızım, yavrum, canım yavrum.
Ver, ver, ver.
İç canın geri gelsin, iç şunu, iç.
Aç kızım, aç, iç. İç bir lokma, iç, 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 iç. Çekilin! Oh, aman, aman, aman.
Bebeği yaşıyor. Kıpırdadı, kıpırdadı. Aha, şükür, şükür ona bir şey olmamış.
Ay.
Kendi canına kıymak isterken karnındaki masuma da kıyacaktın ha? Yazıktır, günahtır kızım, yazıktır, günahtır.
Ya ben bu bebeği nasıl doğuracağım dedeme? Ya ben bu bebeği nasıl doğuracağım?
Kızım, bizler nasıl doğurduysak işte sen de öyle doğuracaksın.
Yapamam. Ya ben bu bebekle bir başıma ne ederim?
Ne bir başına kızım? Ha? Biz varız, ailem var. Olur mu öyle şey?
Tabii baban doğru söylüyor kızım. Baban doğru söylüyor. Aileye bak, hizaya gel amca.
Kudret, sen de her lafa laf kondurma.
He. He.
Ya verilmiş sadakamız varmış. Bak, hayatla karnındaki bebesi bu akşam ölümden döndü.
Bak deden doğru söylüyor. Allah ikinizin de yaşamasını istiyor. Sen bir doğur. Bak kucağına al bebeğini. Her şey geçecek, unutacaksın ya.
He, kızım sen de ölümlerden döndün. Şimdi niye kendi elinden ölüm isteyesin? Ha kızım benim?
Baba, bu bebek kabulüm değildir.
Hadi kızım sen de geç yat. Yarın okulun var erkenden. Hadi.
Ana, insan kendisini asınca ölür mü?
Kızım ne biçim soru öyle? Bu yaşta böyle şeyler sorma hadi.
Ama...
Lavin hadi geç yat kızım hadi. Hadi kızım.
Peki ana.
Bu olanları okulda anlatayım deme mi kızım? Rezilliğimiz ayyuka çıkmasın.
Yok, anlatmam, merak etmeyin siz.
Hadi kızım geç yat sen.
Senin ağzından çıkanı kulağın duymuyor herhalde. Hayatın yaptığı rezillik falan değil. Bundan sonra bu evde ona kim ilişirse karşısında beni bulacak. İşte o zaman rezillik neymiş görürsün.
Varsa yoksa hayat. Varsa yoksa senin çocukların. Bu evde başka çocuklar da var Cennet Hanım. İkisi hapiste, biri kayıp. Cennet Hanım, hayatın yaptığı kuru kuruya naz, niyaz. Bak, benim çocuklarım mahpusta acı çekiyor. Üstelik Bekir'ime ne olduğunu da bilmiyorum ha.
İsmail'in söylediği bir kulağınızdan girip öbüründen çıkmış. Burası sultan haremi değil. Anadolu'da yoksul bir hane. Senin benim yok.
Bakın ne diyeceğim size. Bu çocukların hepsi benim çocuklarım. Anladınız mı?
Kürşat, hasta mısın?
Yok dayı, öksürük tuttu biraz.
Belalı, uyku tutmadı mı?
He, tutmadı. Sen mi tutacaksın? Voltalıyoruz işte.
Yavaş voltala. İnsanlar uyanmasın.
Ne zaman arkamızı dönsek ensemizdeler.
Sanki birileri salmış peşimize iti.
İyi de kim salacak peşimize? Ayrıca niye?
Bilmiyorum Kürşat. Ama bu herifin böyle peşimizde olması hayır alamet değil. Haberin olsun.
Biz dikkatli olalım kardeşim. Bizi indirmek için fırsat kolluyor bu lavuk.
O biraz sıkar. Benim merak ettiğim niye bu kadar kafayı taktı bu herif bize?
Şşt, beyler ayıp oluyor.
Kusura bakma. Uyandırdık.
Hadi Allah rahatlık versin.
Eyvallah.
Hadi yat.
Cennet. Nereye? Hayatın başını beklemeye mi gidiyorsun?
He, hayatın başını bekleyeceğim.
Ey, az bekle. Sana diyeceklerim var, otur. Hayat hepimizi çok üzdü. Korkuttu. Anası olarak seni hepimizden daha fazla üzdü. Ama benim sana asıl diyeceğim bu değildir. Asıl diyeceğim, Cennet ben seni sevdim. Hem de çok sevdim. Ama bu sana yetmedi. Haklısın. Yoksulluk, açlık, sefalet senin canından bezdirdi biliyorum.
Bana inandın mı İsmail? Ben o adama kuyruk sallamadım. Susuyorsun. Demek bana inanmıyorsun.
Bu konuyu kapatalım Cennet. Kafam hala karmakarışık. Hem ne yerini ne de zamanı.
Kapatalım. Kapatalım İsmail. Senin de ömrün böyle geçti be Kudret abla. Gözün kulağın kapıya yapışık.
Allah rahatlık versin.
Uyudun mu hayat? Yanında yatacağım.
Başımda mı bekleyeceksin?
Başında bekleyeceğim kızım. Başında bekleyeceğim. Belki bütün bunları neden yaptığını bana deyiverirsin. Söyleyiverirsin.
Anlatmak zor anne. İçimdekileri deyivermek zor. Kerem varken kolaydı. Ben anne, o baba olacaktık. Ama şimdi yalnız.
Biz Kerem'in yerini tutamayız kızım. Zaten bütün bu kötülükleri sana yapan biziz. Ailem dediğim insanlar.
Senin de ömrün böyle geçti Kadri.
Ana, ne oldu?
Neyim olsun? Kimselere diyemediğim dertlerim, o dertlerin peşinde geçmiş, harcanmış bir ömrüm var.
Anam, sen hiç merak etme. Ben seni kurtaracağım bu evden. Kraliçeler gibi yaşatacağım kız seni.
He, kolaydı kraliçeler gibi yaşamak. Öyle bir eli yalda, bir eli balda yaşamak kolaydı.
İnanmıyor musun bana?
Bak Şirin, şu evden, bu yokluktan kanat çırparak çıkılmaz kızım. Bata bata çıkarsın. Kötü yola sapıp çıkarsın. O zaman da çıkmış sayılmazsın. Zenginlik hayalleri kurma Şirinim. Tövbe tövbe. Olup çıkarsın.
Ben öyle demedim.
Kimse öyle demez zaten. Ama sonunda dile isteye olursun. Haydi uyu şimdi. İnşallah seni seven bir koca bulur, mutlu olursun. Ha? O da bana yeter.
Hayrola Sıraç? Uyuyamadın mı?
Nasıl olayım öğretmen? Baksana. Burada su uyuyor, düşman uyumuyor.
Ama böyle olmaz ki.
Vallahi benim bir şey yaptığım yok öğretmen, görüyorsun. Maraza çıkarmak için peşimde dolanıp duruyor it.
Yenilir yutulur bir lokma olmadığını anlamasına rağmen bir türlü vazgeçmiyor. Ne iş anlamadım. İlk defa bu kadar ısrarcı olduğunu gördüm belalının.
Ondan önce bir kaza çıkacak elimden demek ki.
Sakın ha. Bana sözüm var biliyorsun.
Ne oldu cici çocuk? Bütün gece beşik mi salladın?
Sallayacağım ben seni yakında. Bekle.
Koğuşun horozu mu olmak istiyorsun lan sen? Ya sıkar biraz beni sallamak.
Kes lan sesini! Lan senin belanı!
İdareye söyleyelim ayırsınlar sizi. Koğuşta rahat huzur vermediniz.
Kusura bakma öğretmen, biraz anafor yaptık. Ama böyle giderse kampanasını sökeceğim bu oğlanın.
Lan gevşek! Kaşı kaşı diyorsun bak kaşıyacağım elimde kalacaksın ha.
Hele hele çomara bak, çok korktum.
Yoklama için daha sıraya geçmediniz mi? Sallanmayın hadi. Sıraç Bakırcı. Sen gel.
Ne istiyorlar ki sabah?
Bilmiyorum, bakalım öğrenelim.
Merhaba Sıraç.
Merhaba.
Ceylan Aksoy, yeni avukatın.
Engin Bey'e ne oldu?
Bundan sonra davana ben bakacağım. Otursana.
Avukat hanım hoş geldiniz de Engin Bey'e ne oldu diye sormuştum ama.
Davayı ben devraldım.
Niye?
Zor bir dava olduğu için.
Malik?
Korkma hayat. Korkma kardeşim. Dün geceden beri uyku girmedi gözüme. Benim yüzümden yaptın değil mi?
Yok abi. Niye senin yüzünden yapayım bunu?
O kadar üstüne gittim. Üzdüm, ağlattım seni hayat.
Kurban olduğum abi. Niye senin suçun olsun? Ölmeyi ben istedim.
Ölme hayat. Ölme kardeşim. Geçecek hepsi. Bak nasıl geçti. Ya benim elime silah verdiklerinde, git kardeşini öldür temizle namusunu dediklerinde yapabildin mi hayat ha? Çekebildin mi o tetiği?
Keşke orada vursaydın. Öldürseydin beni Malik. Bak. Sonra neler geldi başıma.
Öyle söyleme kardeşim. Ya kardeş katili olmak ne demek? Namus belasından bin beter. Affet beni.
Böyle düşünme Malik. Ben seni affettim. Sen benim abimsin.
Hep böyle olun değil mi? Hep birbirinize sahip çıkın. Sahip çıkın ki benim de yüzüm gülsün.
Sen hiç üzülme hanım. Sen de, kardeşlerim de hepiniz benim canım ciğerimsiniz.
Hep öyle olsun oğlum. Hep öyle olsun.
İsmail, bir konuşabilir miyiz?
He, konuşalım.
Yok, burada değil ama dışarıda konuşalım.
Ya burası bizim evimiz değil mi? Ha? Ne istiyorsan söyle, anlat dinleyeyim.
İsmail, sana diyeceklerim mühim. Bunca sene senden bir arzun, bir isteğin var mı? Yok. Dışarı çıkalım, konuşalım.
İsmail kahve yapmıştım ama.
He, kahve içeyim ondan sonra konuşalım olur.
Dışarıda içersin, kahveyi de cennet hanım içsin.
Yok abla bir sürü iş güç var. Ne kahvesi şimdi?
Kız benden sana izin, otur iç.
Ya Allah Allah. Ey hadi geç geç konuşalım hadi gel.
Öldürmekle itham edildiğin İdris Kara öncesinde Nazım'ı vurdu. Berat yaralandı. Peki şimdi soru. İdris senin elindeki silahtan çıkan kurşunla mı öldü?
O gece pek çok silah patladı.
Nasıl yani?
Yani ben onlara ateş ediyorken onlar da bana ateş ettiler. Birden fazla adam vardı. Pek çok silah patladı.
Bak Sıraç, bu çok önemli bir detay. Senin bulunduğun taraftan İdris'e yönelik başka bir silahlı saldırı oldu mu?
Avukat hanım, emin değilim. Hatırlamıyorum.
Emin olmalısın.
Bakın, o gece benim hayatımın en uzun, en zor gecesiydi. Tamam.
Muhakkak. Neticesinde bir adam öldürmekten yargılanacaksın.
Otur kızım, iç kahveni.
Ben İsmail'e yaptıydım baba. O erkenden çıkınca ondan.
Otur dedim kızım. Sen kahveni iç. Kızım üzülme. Kolay değil. Üzülme, geçecek.
İnşallah baba. İnşallah.
Geçmiş zaman İsmail'in bir sözü vardı. İftira için.
Hatırladım.
İftira kötü bir köpek gibidir. Kaçanın arkasından ürür. Dönüp de yüzüne baktın mı korkar kaçar. Malik Efendi, nereye böyle?
Geç dedem dışarı.
Sen benimle gel. Senden işimiz var.
Baba. Sağ ol.
Varsa yoksa cennetin çocukları. Ya benim Zeliha'm ya benim Sıracım. Onlara ne olacak? Hapis köşelerinde çürüyecekler.
Sana böyle bir şey diyen mi oldu Kudret?
Bak İsmail, sen kılını kıpırdatmazsan çürüyecekler. Suçları ağır. Bir ömür kalacaklar, hayat boyu yatacaklar.
Sen analarısın. İyi düşün, her şey iyi olsun.
Ben iyi düşünsem ne yazar İsmail? Çocukların durumları ortada.
Peki benden ne istiyorsun Kudret? İki lafın bir arası çocuklarımla ilgilenmemekle suçluyorsun beni. Etme, eyleme. Yahu Allah rızası için bir düşün. Bir akıllı ol. Başka ne yapayım? Elimden gelen budur. Daha başkasını bilmiyorum ha.
Çocuklarımıza iyi avukatlar bulmamız lazım.
Onların avukatları var. Yok mudur?
Varmış. Güldürme beni İsmail. Beleş avukatlar kurtarabilir mi onları? Bize böyle iyi avukatlar lazım. İsmail, bizim çocuklarımız adam öldürmekle suçlanıyorlar. Onlara böyle pahalı avukatlar lazım, böyle meşhur avukatlar bulmamız lazım.
Benim o genç avukat kıza inancım tamdır. Ben ona güveniyorum. Ya hani ben çocuklarınızı çıkartamayacağım dese amenna. O zaman gideriz başka bir yerden bir hal çaresine bakarız. Başka bir kapıya gideriz. Ama tutturmuş. Ben çocuklarınızı dışarı çıkartacağım diyor. Başka bir şey demiyor ya.
Ben de inandım. İsmail, bize para lazım. Para.
Kudret.
Evet.
Kolaysa sen bul.
Çalışırım, bulurum.
Benim o avukat kıza inancım tamdır. Ben de ona elimden gelen her türlü yardımı yapacağım. Göreceksin sen. Çocuklarımı çıkartacağım oradan.